Herkese merhabalar. Bugün çok değerli bir çiftçimiz Barış Soyuer'le birlikteyiz. Bugünkü e, bilgilendirme konumuz iyi tarım uygulamaları. Merhabalar Barış Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. E, kaç senedir iyi tarım yapıyorsunuz? Hangi üründe?
Ee, Enginar'da iyi tarım uygulamaları yapıyoruz biz.
Evet.
beş seneyi bitirdik, altıncı seneye başladık.
Başladınız. İyi tarımla organik tarımın farkını bilerek iyi tarım daha uygulanabilir geldi galiba.
İyi tarım, e, evet. E, şundan e, bizim etrafımız bu bölgede bildiğiniz üzere yoğun mandalin ve zeytinlik.
Evet.
E, dolayısıyla sadece bizim organik e, diye yapmamız çok bir şey ifade etmiyor.
Yapmanız zor. Aynen.
Her ne kadar tabii iyi tarım uygulaması yapsak da bugüne kadar daha henüz bir kere bile ilaç kullanımımız olmadı.
O zaman şöyle bir mesaj verelim mi? İyi tarım yapıyoruz diye de illa ilaç atmak zorunlu değil. Gerekmiyorsa yine ilaç atmayabiliriz.
Aynen, hatta daha da şey yapalım, gerektiği zaman gerektiği ilacı gerektiği miktarda kullanmak olarak özetleyebiliriz. Gerekmiyorsa kullanmak da zaten hem maliyet hem sağlık açısından çok istediğimiz bir durum değil.
Çok güzel bir mesaj verdiniz. Sizin sayenizde bir kere daha tekrarlamış olalım. Organik tarım, iyi tarım hiç fark etmez. Eğer hastalık ve zararlıya karşı kimyasal kullanmanız gerekmiyorsa asla ve kata kullanmayın diyelim.